Herkes masal trenine binsin.
Bu Aslan Den'in masal treni.
Herkese merhaba.
Merhaba Aslan Den.
Which of our friends are we going to see? Which of our friends do you think it will be? Climb aboard and travel with me. All aboard the story train.
Herkes masal trenine binsin. Hep beraber çalalım. Sanırım Twinkle ileride bir şey gördü. Kim olduğunu anladınız mı?
O da neydi?
Ne?
Bu, işte orada. Yeşil şey. Gördünüz mü?
Hayır.
Evet. Hayır. Gördünüz mü? Evet gördüm, zıplıyor. Yeşil ve zıplıyor. Bunun kim olduğunu biliyorum.
Bu Lupi. Bakın başka bir vagon.
Orada biri daha var. Gördüm. Bunlar Sweetie ve Lupi.
Haklıydınız Sweetie ve Lupi.
Lupi'yi seviyorum.
Evet, <laughs> hepimiz Lupi'yi seviyoruz. Sürekli etrafta zıplıyor. En azından genelde öyle. Peki bu hoş melodi nereden geliyor?
Bu şimdiye kadar duyduğum en güzel melodi.
Bu harikaydı Sweetie.
Aa, gerçekten öyle mi? Flütümü çalmayı seviyorum.
Bu çok güzel. Bana tamamen şöyle hissettirdi. Oo, gel hadi Sweetie.
Git hadi Sweetie. Vay canına, şu sıçrayanlara bakın.
Zıplayalım hadi.
Bu melodiyle zıplamak istiyorum.
Sanırım Lupi sevdi.
<laughs> Ben de deneyebilir miyim? Lütfen Sweetie, flüt çalmak istiyorum.
Dikkatli olmalısın. Bu benim tek flütüm.
Tabii ki. Ona dikkat ederim, merak etme. Şimdi deneyebilir miyim lütfen?
Ha, tamam. Al bakalım.
Bana güvenebilirsin.
Zavallı flütüm. Lütfen ona dikkat et Lupi.
Endişelenme. Bu konuda iyiyim. Dinle. Hadi seyirci bulalım. Flüt gösterisi yapacağım.
Evet Twinkle, bir gösteri olacak. Sanırım çok sıkı çalışması gerekiyor.
Masal treninde çalışacağım. Haydi gösterime gidelim.
Öyle diyorsan Lupi, ama flüte dikkat et. Sweetie, senin için sorun var mı?
Seni duyamıyorum Aslan Dan. Çok gürültülü.
Siz de hazır mısınız? O zaman gidelim.
Herkes masal trenine binsin.
Herkes masal trenine binsin.
Umarım Lupi'nin flüt gösterisi sıradaki yolcumuzun hoşuna gider. Kim olduğunu tam olarak göremiyorum, ya siz?
Bu da kim? Bilemiyorum.
O bir çiçek mi? Sweetie'nin çiçeği mi? Ama Sweetie zaten trende. Aa, buldum, bu Talula. Masal treninin yeni yolcusu Talula.
Merhaba Aslan Dan. Aa, bu da ne böyle? Aa.
Lupi senin için flüt gösterisi yapıyor Talula.
Evet, çok...
Dikkat et Lupi.
Olamaz.
Hayır.
O olamaz.
Oh, hayır.
Sonunda becerdim değil mi Aslan Dan? Gerçekten çok özür dilerim Sweetie.
Bakalım birlikte çalışıp onarabilir miyiz ha Lupi?
Oh.
Birazcık özenle ve biraz da dikkatle. Hadi şunu onaralım Lupi. Bu işe yarayacaktır.
Oo.
Hey, bu harika Aslan Dan.
Hey.
Şimdi unutma Lupi, dikkatli olmalısın.
Al Sweetie. Sanırım gösterimi başka bir gün yapacağım. Belki de flütten daha çok davul dinozoruyumdur.
O olamaz. Yani flüt gösterisi olmayacak. Yani dinleyecek bir şeyimiz yok mu? Duyacak bir şeyimiz yok mu?
Aa, zamanı geldi mi?
Evet. Hadi masal köşesine gidelim. Çok hızlısınız arkadaşlar. Hepimiz bağlandık Twinkle. Gitmeye hazır mıyız? Siz de hazır mısınız? O zaman gidelim. Herkes masal trenine binsin.
Herkes masal trenine binsin.
Masala hazır mısınız?
Evet, gürültü yapmakla ilgili bir tane olabilir mi?
Bir şeyleri onarmak. Onarmakla ilgili bir masal olur mu?
Düşünüyordum da belki de... Aha, işte kitabımız bu. Hepiniz dinlemeye hazır mısınız çocuklar?
Evet Dan, hazırız. Kımıldamıyoruz.
Peki ya sizler? Rahatça oturup dinliyor musunuz?
Hazırız Dan.
Hazırız Dan. Masal zamanı.
Masal zamanı.
Bu masalın adı Bim Bam Bom. Dave Ingham tarafından yazılmış ve resimleri Leah Allen Hemming çizmiş. Bengebalu şehrinde 3 müzik aletinin yaşadığı bir ev varmış. Büyük kontrbas, havalı bongo ve fagot. Bu üç müzik aleti mutlu gibi görünüyormuş. Ama durum öyle değilmiş. Büyük kontrbas her sabah erken saatte çalışmayı severmiş. Şöyle sesler çıkarırmış. Bugüm tutum bum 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 bum. Böylelikle tabii ki havalı bongo ve yoğun fagot sabah uykularından uyandırırmış.
Aa, uyku bana gerekli.
<laughs> Bana değil.
Ve öğle yemeğinden sonra havalı bongo sorun çıkarıyormuş. Vuruş provası yapmayı çok severmiş. Titat tat tat, titat tut tut, titat tat tat. Ve fagota gelince o da her gece son moda müzikleri çalmayı severmiş. Ama bu komşuların da hiç hoşuna gitmezmiş. Ve bir gün üçünün de canına yetmiş. Hepsi birbirinden sesli çalıp diğerini bastırmaya karar vermiş. Büyük kontrbas başlamış. Bum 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 bum. Havalı bongo başlamış. Ve fagot da başlamış. Ama sadece birbirlerini rahatsız etmiyorlar. Sizce başka kimi rahatsız ediyorlarmış?
Herkesi.
Herkesi.
Bengabalu'daki herkesi rahatsız ediyorlarmış. Büyük bir piyano olan yargıç Piyano Fort'un önüne çıkarılmışlar. Güzel bir rüya sırasında uyandırıldığı için duyduğu şeyden hiç hoşlanmamış. Büyük kontrbas yargıca suçun kendisinde olmadığını söylemiş. Sesi diğerleri çıkardı demiş. Havalı bongo masum olduğunu ve sadece prova yaptığını söylemiş. Ve fagot da diğer ikisi yüzünden çaldığını söylemiş. Ve böylece üçü tartışmaya yeniden başlamış. Çok fazla ses yapıyorlarmış. Yargıç mahkemede sessizlik diye bağırarak kapağını kapatmış. Üçü de ona şaşkın biçimde bakarken kararı vermiş. Hepiniz doğruca hapse girmelisiniz diye bağırmış yargıç en sert tonuyla. Ya da ahenk içinde beraber yaşamayı öğrenmelisiniz. Böylece her sabah, öğlen ve akşam üç enstrüman beraber çalmaya karar vermiş. Farklarını unutmaya başladıklarında uyum yakalamışlar. Ve Benga Balu da bu müziği çok sevmiş.
Ve son. Pekala, masal nasıldı?
Havalı bongoyu sevdim. Bongo. <laughs>
Ben de fagotu sevdim.
Peki ya siz? Masalın en çok hangi kısmını sevdiniz? Masalı canlandırma zamanı?
Davulumu çalıyorum. <laughs> Bum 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 bum. <laughs>
Şu büyük kemana bakın.
O keman değil. Bu büyük kontrbas. Bum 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 bum. Uyuyordum ama bu sesler beni uyandırdı.
Çok gürültü var.
Aa, bum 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 bum.
Bu benim. Ben yargıç olacağım.
Bum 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 bum. Bum bum. Bum bum.
Bu harika.
<laughs>
Bu harikaydı. Aferin size. Hepiniz hikayeyi sevdiniz değil mi? Bongo vurmak, bas çalmak ve yanlarında da fagot.
Havalı bongolar. Bam ba ba bam.
Büyük kontrbas.
İnce fagot. Tü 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 tü.
Kulağa da hoş gelmiyor mu? Birlikte harika bir bando oldular değil mi? Masalı beğenmenize sevindim arkadaşlar. Şimdi gitmemiz gerek. Herkes binsin.
Herkes masal trenine binsin.
Herkes binsin.
Hoşça kalın arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz ama geri geleceğiz. Çünkü hepimiz masalları seviyoruz.
Güle güle aslan, güle güle. En çok ejderhalarla ilgili masalları severim.
Ağaçlar hakkındakileri severim. Kendim hakkındakileri severim.